Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte makyaj yapacağız. Makyaj ürünlerinde de krem ürünleri kullanacağım. Bu Pastel'in Cream Blush olan serisindeki ürünleri ben çok beğeniyorum ve zaten pek çok videoda da sizlere bunlardan bahsettim. Makyajlarda kullandım. Ama kullanmadıklarım, sizlerle birlikte uygulamadıklarımız da var. Özellikle bu kahverengi olan uygulamadıklarımızdan bir tanesiydi. Ve yine turuncu olan da var. Ben bugün bu ürünleri kullanarak krem ürünlerle bir makyaj videosu hazırlamak istedim. O yüzden makyajımda allık olarak da, far olarak da, aynı zamanda ruj olarak da bu ürünleri kullanmayı deneyeceğim ve burada bu ürünlerle birlikte ilk kez böyle bir makyaj yapmayı sizlerle birlikte denemiş olacağız. Bakalım nasıl olacak. E, aydınlatıcı olarak da yine pastel serisinden giderek bu Daylight olarak geçen krem aydınlatıcısını kullanmak istedim. E, bu da bunlara eşlik edecek. Bakalım nasıl olacak makyajımız. Hemen şimdi videoya başlayacağız. Ama başlamadan önce kanalıma yeni geldiyseniz abone olursanız çok mutlu olurum ve aynı zamanda bu videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Ve bir de aşağıdan zil işaretine basarsanız kanal bildirimlerinizi açmış olacaksınız ve her hafta iki gün düzenli olarak yayınladığım videolardan sizlere de ben video yayınladığım anda bir bildirim gelmiş olacak. Şimdi hemen videomuza geçebiliriz. Şimdi tabii ki krem ürünleri kullanacağız dedim ama ten ürünü olarak da tabii ki yani bu pastelin allıklarıyla ten ürünü olarak kullanamayacağımız için ten ürünü olarak ben son dönemde sürekli elimin altında olduğu için havalar ısınmaya başladığında da genelde böyle ilkbahardan yaza geçiş zamanında da çok severek kullandım. Ve yüzümdeki duruşunu da yeterli bir kapatıcılıkta bulduğum için Mizon'un B B kremini kullanacağım. Bu Mizon'un Snail Repair Blemish Balm olarak geçen e, salyangoz özü de içeren ürünü. Ben bunu çok beğenerek kullanıyorum. Rengi tonu benim çok hoşuma gidiyor. Zaten daha önce de yine sizlerle bunu kullanmıştım. E, bu elimdeki eski versiyonu benim elimdeki sıfır iki Sand Beige olarak geçiyor. E, ben açıkçası çok açık renk kullanmayı sevmiyorum bunda. O yüzden şu anda yenilerden yirmi bir numara bana biraz açık geldiği için yirmi üç numara olan birazcık daha böyle beje yakın tonlu olanı çok severek kullanıyorum. Bu zaten tamamen bej tonuna yakın olarak da görebilirsiniz zaten renginden de. E, bunu daha önceden de paylaşmıştım. Yine Instagram üzerinden de bu tür böyle, e, paylaşımlar yaptığım için oradan da size rengini bileğimde vesaire göstermiştim. Şimdi bunu ben yüzüme dağıttıktan sonra aslına bakarsanız genelde günlük makyajlarda çantamı atıp dışarıda yaptığım makyajlarda hemen elimle uyguluyorum. Yine böyle elimle birazcık dağıtacağım ve çok da kolay böyle uygulanan bir ürün. Gerçekten krem, hani krem sürermiş gibi uyguluyorsunuz. Normalde B B kremlerde ben böyle birazcık yoğun olan B B kremlerde o böyle balm kıvamında olan o yapışkanlıktan çok hoşlanmıyorum. Ee, birçok B B kremi de o yüzden elimden çıkarmak zorunda kaldım. Ee, ama bu B B krem olarak elimdeki neredeyse tek ürün diyebilirim. Birkaç tane de işte çok sevdiğim yine Tinted Beauty Cream olarak geçen böyle Essence'ın ve Wet n Wild'ın ürünleri var ama onlar tam B B krem değil aslında. Böyle renkli nemlendirici formunda gibi. B B krem olarak sanırım bir tek bu ürün var elimde ya. Yani o derece çok seviyorum ve <laughs> bir tek bunu kullanmaktan memnun kalıyorum.
Gördüğünüz gibi çok kolay bir şekilde böyle nemlendirici krem sürüyormuş gibi hemen yüzüme e, uyum sağlıyor. Hiç fırça kullanmama da gerek kalmıyor. Ama yine fırçayla şöyle bir geçelim. Şu anda böyle gözüme gelmeyen bir yerlerde böyle fazla birikimler varsa onları da birazcık dağıtmış olayım. Şimdi bundan sonra kapatıcıya geçeceğim. Kapatıcı olarak da bu ara elimin altında olan ve geçen videoda favorilerde de size söylediğim Rimmel London'ın The Multitasker olarak geçen bu kapatıcısını kullanacağım. Bunun yoğunluğunu çok beğendim. Çok aşırı yoğun değil ama kapatıcılığı güzel. Böyle çok aşırı pudra bitişli değil. Rahatlıkla uygulayabiliyorum. Yani neredeyse benim şu çok sevdiğim <laughs> Anti-Age Eraser'a denk geldi gibi söyleyebilirim. Ee, çok minik bir miktar yeterli geliyor. O kadar böyle fazla uygulamanıza gerek yok. Çünkü bir de aplikatörü çok büyük ve fazla ürün bırakıyor. O yüzden böyle minicik bir ürün bırakmanız yeterli gelecektir. Gördüğünüz gibi çok minicik noktalar bıraktım. Sadece bir kere çıkardıktan sonra içinden. Nascita'nın yüz otuz altı numaralı olan bu kapatıcı fırçasıyla hemen böyle üzerinden geçiyorum. Gördüğünüz gibi kapatıcılığı oldukça yüksek ve yoğun bir kapatıcı. E, o yüzden dediğim gibi çok çok az ürün almanız bile yeterli olacaktır. Hani şu anda benim sürdüğüm miktar fazla bile gördüğünüz gibi. Ama ben bunu birazcık da böyle farklı yerlere de dağıtarak hafif bir rengi de açmak istediğim için, yani o söylediğim Sand Beige'deki koyuluğu biraz açmak istediğim için bununla uygulama yapacağım böyle. Evet, bu haliyle kapatıcıyı da uyguladım. Bunun üzerine artık krem ürünleri uygulamaya geçebilirim diye düşünüyorum. Bu cream blush'ları daha önceden göstermiştim ben sizlere. Bu elimdeki kırk beş numaralı olan ve rengi böyle kahve tonlu. Ee, gerçekten bunu bir bronzer olarak kullanabileceğiniz bir tonda. Sıcak tonlu olduğunu söyleyebilirim. Şöyle elimin üzerinde de hafifçe size rengini göstereceğim. Bakın tam bir bronzer tonunda ve bunun tonu birazcık Milk Makeup'ın bronzerına da yakın. Özellikle bu sıcak renkli olan tona yakın. Ve aynı zamanda hafif birazcık daha kızıl olmakla birlikte geçen videoda yine makyaj videosunda kullandığım Chanel'in bronzerına da birazcık daha yakın. Öyle söyleyebilirim. O arada kalan uygulamada yine onlar gibi kremsi olarak çok güzel dağılıyor. Ve bu aralar yine bunu uygun fiyatlı olarak muadil tam olarak demeyeceğim ama yine yakın olduğu için önerebilirim. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Özellikle açık tenliyseniz allık yerine değil de bunu bronzer yerine çok rahat kullanabilirsiniz. Ben bunu bugün bronzer'ı uygularken, krem bronzerları uygularken kullandığım yine Real Techniques'in bu elimdeki Expert Face Brush olan biraz daha yassıcı olan bu fırçasıyla uygulayacağım. Ve şuraya gördüğünüz gibi koyup dağıtacağım. Açıkçası hani yaz döneminde de bu tür ürünler çok daha kolay kullanılıyor ve ciltte de doğal duruyor bence. Krem ürünler nerede başlayıp nerede bittiği belli olmadığı için benim biraz daha hoşuma gidiyor. Ve birazcık da böyle alıp şöyle göz kapaklarıma da bunu geçeceğim. Böyle de bıraktım. Evet, bunu bronzer olarak dediğim gibi kırk beş numarayı bu şekliyle kullanabilirsiniz. Ten ürününüzle uyumlu olarak çok güzel dağılan bir ürün. Kullandığınız fırça tabii önemli. Tok bir fırçayla kullanmanız gerekiyor. Fondöten fırçası gibi olan fırçalar tercih edilebilir. Daha böyle yumuşak olan fırçalarda çok böyle performans göstermeyebilir. Dediğim gibi ya fondöten fırçası gibi geniş böyle ya da yoğun olan fırçalarla, allık fırçalarıyla belki de olabilir. Ben bu Expert Brush'tan, Expert Face Brush'tan kullanmaktan çok memnunum bu ikisinin uyumundan.
Şimdi bunu kullandıktan sonra geçelim buradan far olarak kullanmayı düşündüğüm renklere. E, elimizde birçok renk var. kırk dört numara olan turuncusu var. Onun dışında çok sevdiğim pembe renkli olan var. Pembeyi aslında kullanmak istiyorum. Biraz ışıltılar var çünkü bunun içerisinde. Ve benim allık olarak en çok kullandığım kırk iki numara var. Gördüğünüz gibi de zaten dibi açıldı. En çok bunu kullanıyorum çünkü. Yine bunu bugün allık olarak kullanacağım. Bir de kırmızısı var tabii ki. Kırmızı da çok güzel bir renk. Bunu da yine far olarak da kullanabiliriz. Öncelikle ürünlerin hepsini kullanmak adına ben allık olarak kullanacağım üründen de şöyle fırçama birazcık alacağım. Ve bunu da buraya geçeceğim. Yani çok özenmiyorum. Sadece buraya bir renk vermek için. Biraz da allığımla uyumlu olsun diye. Çünkü allık olarak bunu kullanacağım diye böyle geçiyorum. Aynı fırçayla devam edeceğim. Ve turuncu renkli olan elimdeki kırk dört numaradan birazcık alacağım. Bu da yine Nascita'nın fırçası. Onu da numarasını aşağıya eklerim. Üzerinde silinmiş çünkü. Bu şekilde göz kapağımın üzerine bunu da dağıtıyorum. Çok aşırı bir fark etmiyor ama hafif böyle bir turunculuk veriyor buraya. Far olarak da kullanabilirsiniz. Hatta parmakla bile uygulanabilir. Kullanmış olmak için kırmızıyı da alıyorum şimdi. Yine aynı fırçayla kırmızıdan alacağım. Bu arada kırmızının rengi çok güzel, çok efsane bir renk. Onu da hafif hafif şöyle dışarıya doğru sürelim. Şimdi bunu başka bir fırçayla birazcık daha karıştıracağım. Sonrasında az önce ilk allık rengi gibi kullandığım kırk iki numaradan biraz daha alıyorum. Öbür fırçam kırmızı olduğu için bunu alıyorum. Ve şöyle üst tarafa bunu geçeceğim. Bir de en açık pembe renge geliyorum şimdi. Bunu da göz içime birazcık uygulayacağım. Onun için de böyle ince uçlu kalem fırçamla alıyorum. Şöyle göz içime, göz pınarından itibaren uygulayacağım. Yani hepsini uygulamanız şart değil tabii. Ben bu videoda hepsini uygulamış olmak için uyguladım. Bir tanesi bile yeterli olur. Normalde hani allık olarak kullandığınızı göz kapağınıza da sürüp çıkabilirsiniz. Genelde o tür makyajları da çok sık yapıyorum. Instagram'da da paylaşıyorum böyle makyaj videolarını hızlandırılmış olarak. Oradan abone olmayı ve takip etmeyi de unutmayın. Yani bu da çok aşırı simli değil ama böyle hafif bir parlaklık var içerisinde yine. Şöyle biraz aşağıya da bunu geçeceğim. Bu şekliyle tamamladık gibi oldu. En son olarak da biraz dış köşeyi hafifçe koyulaştırmak için bronzer gibi kullandığım renkten alacağım. Onu da şöyle fırçamla alıyorum ve birazcık şu dış tarafa doğru biraz daha koyulaştıralım. Ve bu şekliyle far olayını tamamladım. Gayet natural duran krem ürünlerinde göz kapağımda böyle güzel geçişler yaptığını düşündüğüm bir makyaj oldu. Ben çok seviyorum bu ürünleri kullanmayı. Günlük makyajda dediğim gibi pat pat sürüp böyle birazcık fırçayla dağıttığımda oluyor. Şimdi hemen bunun üzerine maskarayı kullanalım. Maskara olarak da Maybelline'in Sky High maskarasını kullanacağım. İlk çıktığında açıkçası ben bu Lash Sensational Sky High maskarayı ilk denediğimde çok böyle büyük bir wow performans görmemiştim. Ama sonra kullandıkça birazcık daha kurudu ve Gerçekten kirpiklerimi daha uzun gösterdiğinde keşfetmiş oldum. Çoğu maskaranı da zaten kullandıktan sonra güzel bir hacim verdiğini de bildiğim için bu da şimdi son dönemde çok severek kullandıklarım arasına girdi. O yüzden maskaraları ilk çıktığında ilk denemede değerlendirmek çok da doğru değil bence. Birazcık zaman geçmesi ve kuruması gerekiyor diye düşünüyorum. Şimdi hemen bunu kirpiklerime uyguluyorum. Maskarayı uyguladıktan sonra gördüğünüz gibi gayet güzel kirpikleri uzatan bir maskara. Fakat biraz yukarıya değdirdiğim için eyeliner geçeceğim şimdi, orayı fazla ellemeyeyim diye. Eyeliner olarak da yine tabii ki Beaulis'in Drag It isimli olan eyelinerını kullanacağım. Bu da elimdeki siyah olan rengi. Hemen bunu da kirpik diplerime geçip üstteki o pürüzleri düzelteyim. Eyeliner'ımızı da maskaranın üzerine geçtik. Bazen böyle maskara üzerine geçmek çok daha kolay oluyor. Hem oradaki böyle kusurları da kapatmış oluyorum. Şimdi bunun üzerine hemen allık olarak hangi rengi uygulayalım diye düşünüyorum ama şurada görünen görüntüde böyle pembeli kırmızılı olanlar daha çok gidecek gibi düşünüyorum. Yine ben benim favorim olan kırk iki numarayı kullanacağım. Bunu da hep kullandığım yine Nascita'nın bu Duo Fiber olan iki yüz elli sekiz numaralı olan fırçasıyla uygulayacağım. Çoğunlukla zaten bunu kullanıyorum. Olmazsa ihtiyaç halinde kırmızıya da geçeriz ama bunun rengi çok güzel gördüğünüz gibi. Hem böyle bronzer olarak kullandığım renkle de böyle güzel bir karışım oluyor. Ve tende de bence gayet hoş duruyor. Tabii ten rengine göre de değişir ama ben bu rengi kullanışlı buluyorum kendi ten rengimde. Şöyle biraz burnuma da geçeyim. Evet, bence bu yeterli olacak diye düşünüyorum. Şimdi allık olarak da böyle uyguladıktan sonra gelelim bunun üzerine. E, artık bunun üzerine ne uygulayalım? Birazcık highlighter gibi uygulayalım. Ondan sonra dudakları uygulayalım. Highlighter olarak dediğim gibi bu Pastel'in Daylight olan ürününü kullanacağım. Böyle parmağımla alıyorum. Bu Daylight on bir numaralı olan. Şöyle hafifçe şuraya biraz bırakacağım. Gerekirse üzerine tekrar allık geçmek için. Böyle parlak parlak bir makyaj oldu. Birazcık daha tabii krem ürünler daha parıltılı göründüğü için açıkçası bu şekilde çok hafif geçtim. Biraz şuraya geçelim birazcık da. E, fazla aşırı parlatmak da istemiyorum. Bu kadarı yeterli olacak. E, son olarak da şöyle bir ruju da tamamlayalım. Ruj olarak hangisini kullanalım? Bence kırmızıyı kullanalım. Bir deneyelim bakalım dudaklarda nasıl olacak. Dudağımda hafif bir nemlendirici var. Ben bunu parmağımla hemen süreceğim. Evet, ruj olarak da gördüğünüz gibi hafifçe uygulandığında böyle çok güzel e, bu tintler gibi duruyor dudaklarda. Ruj olarak da kullanılabilir bir ürün. Farklı bir uygulama yöntemi oldu bugün de. Şimdi bunun üzerine birazcık pudra geçeceğim. Çünkü böyle hafif bir T bölgesi parlamaya müsait bir yüzüm var. Karma cildim olduğu için. O yüzden bu N Y X'in H D pudrasını sadece hafifçe alın ve böyle burun kenarlarına birazcık geçeceğim ki şu gün içerisinde de buradaki parlamayı birazcık azaltmak adına.
Birazcık da göz altlarıma şöyle geçeceğim. Bu kapatıcıyı taşısın, tutsun diye. Yine Liked'ın çok sevdiğim bu kaş kalemini kullanacağım. yüz altmış numaralı olan. Bunu da sürekli Lovely diyorum. Geçen videoda da Lovely demişim. E, <laughs> nedense Liked ve Lovely hani böyle peş peşe çıkan markalar oldukları için herhalde yakın zamanda hep böyle ikisi de L ile başladığı için olsa gerek karıştırıyorum. Ve bu şekliyle makyajı aslında tamamladım. Bir de sabitleme spreyi sıkalım. Golden Rose'un sabitleme spreyini de şöyle birazcık üzerine geçeyim. Hem de bir ferahlamış olayım. Serinletmiş de olsun. Eğer ki bu tür krem ürünleri kullanmayı seviyorsanız çok fonksiyonlu olduğu için tavsiye edebilirim. Bronzer olarak benim ten rengimde veya daha açık renkliyseniz, bir tık koyuysanız yine bronzer olarak bu kırk beş numarayı rahatlıkla kullanabilirsiniz. Aynı zamanda allık olarak da kırk iki numara kesin tavsiyedir. Çok güzel bir renk. Ben biraz şu kırk dört ile turuncu gibi olanla anlaşamadım ama yine yapılan makyajlara göre değişebilir. Hani böyle hafif şeftali tonlu, birazcık daha turuncumsu isteyenler buna da bakabilirler. Kıyafetinize göre de gayet güzel duracaktır. Yine dediğim gibi en favorilerden bir tanesi benim bu kırmızı, allık olarak da kullanmayı seviyorum. Eğer isterseniz bugün yaptığım gibi ruj olarak da kullanabilirsiniz. Gayet de güzel dudaklarda gerginlik de yaratmayan kremsi bir dokuda olduğu için hafif böyle lip balmlar gibi de duran yumuşak dokulu bir ürün. E, aynı zamanda pembe olan da eğer ki çok açık tenliyseniz ve böyle güzel bir pembelik olsun diyorsanız eğer yazın çok rahat kullanılabilecek olan renklerden bir tanesi. Böyle bir ışıltı veriyormuş gibi duruyor uygularken. Benim makyajım bu şekildeydi. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir. Pastelin bu krem allıklarını kullanmamı isteyenler, tüm renkleri uygulamamı isteyenler vardı. Ben de böyle bir video hazırlamak istedim sizlere. Kanalıma yeni geldiyseniz abone olursanız çok mutlu olurum ve aynı zamanda bu videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Ve bir de aşağıdaki zil işaretine basarsanız her hafta çarşamba ve pazar günleri yayınladığım videolardan ben video yayınladıkça sizlere de bir bildirim gelmiş olacak. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize hoşça kalın diyorum.